Evet değerli dostlar, sizlere bugün Vivense'den aldığım Meyra isimli koltuk takımını göstereceğim. Bu iki renk bulunuyor arkadaşlar. Bir tanesi şöyle keten rengi, diğeri ise kaz ayağı. Kaz, kaz ayağı biraz daha kaliteli duruyor. Hani ikisini de kaz ayağı alabilirsiniz bence. Evinizin rengine göre. Size bu videoyu neden çekiyorum arkadaşlar? Çünkü bu mağazasında ve e, site, e, gerçek resimleri yok bu renklerin. E, kendi sitesindekiler de e, gerçek görüntü değil. Hani görmeniz açısından şöyle ayakları yüksek. Hani Vivense'den e, sizin sizler için ne neler söyleyebilirim? Aklınızda bulunması gereken şeyler. Hani koltuk veya ne alırsanız alın, e, geldiği zaman, getirdikleri zaman mutlaka evde sizin bulunmanız lazım. Hani niye siz bulunun? Ürünü dikkatlice bakın. Ee, orada e, ürünü teslim aldığınızı için bir mesaj gelecek. Bu mesajı onlara yol, yollamanız lazım. Ee, bu yüzden mesela ben aldığım zaman annem aldığı için çok dikkatli bakamamış. Ayaklarında defo varmış. Vardı ve bunun değişimi için hala bekliyoruz. Müşteri hizmetleri de yok bu Vivense'nin. Hani arama gibi bir seçenek yok. Sadece maille dönüyorsunuz. Bu yüzden arkadaşlar e, hani ürün fiyat olarak, piyasa olarak iyi, kaliteli ama ürününüzü takip edin. Geldiği zaman siz bulun. Ürüne dikkatlice bakın ve ona göre teslime alın. Test dediğim gibi teslimi aldığınız zaman size bir mesaj geliyor. Bu kodu e, getirenlere söylerseniz te, e, ürünü e, eksiksiz bir şekilde, defosuz bir şekilde teslim aldığınızı e, gösteriyor. Buna dikkat edin. Dediğim gibi Meyra'nın kaz ayağı ve keten dedikleri ürünü bu. Yani şimdilik ben memnunum. Herhangi bir sıkıntı yok gibi ama e, çökme olabilir gibime geliyor koltukta. Onu da yaşayıp deneyeceğiz. Genel itibariyle arkadaşlar renkler böyle. Yani, yani fiyatına göre iyi bence. Alınabilir diye düşünüyorum. Ama dediğim kriteri unutmayın. Teslim alırken dikkat edin.